Merhabalar arkadaşlar, BoossPanda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi en son videomuzda Halkapınar Bit Pazarı'nın kapanacağıyla ilgili bazı bilgiler vardı. Bunları size aktarmıştık. Hafta içinde tekrar aldığımız bilgilere göre tekrar açılacağı ve kurulacağını sizlere söylemiştik. Şu anda son dakika olarak bize şöyle bir bilgi geldi. Halkapınar Bit Pazarı bu hafta kurulmayacak arkadaşlar. Yani 15-16 Mart arası Halkapınar Bit Pazarı kapalı olacak. Kapalı olmasının nedeni de şu şekilde aktardılar. Çevre düzenlemesi yapılacak, yerlere asfalt atılacak ve güzel tezgahlar ayarlanacak. Daha modern ve ileri seviyeye taşıyacaklarını söylediler. Yani bundan sonra Halkapınar Bit Pazarı'nda gezerken ayaklarımız toz olmayacak, çamur olmayacak. Çok daha güzel bir ortamla karşılaşacağız. Bugün pazarın yetkilisi olan Hüseyin Heptepe ile görüşmemde bu şekilde bana bir bilgi aktardı. Ben de son dakika bilgisi olarak sizlere aktarıyorum ki yarın ve yarından sonra bit pazarına gidecek arkadaşlar mağduriyet yaşamasınlar. Pazarın tekrar açılma tarihi olarak 22-23 Mart olarak bizlere söylediler. Ama yine güncelleme olursa ben sizlere buradan duyuru yapacağım. Biz de sizlere bilgilendirme amaçlı bu videoyu çekmek istedik. Bu arada arkadaşlar şunu da fark ettim. İzleyicilerimizin %80'i televizyondan izlediğini fark ettim. Televizyondan da arkadaşlar kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen ekranda görmüş olduğunuz gibi şu adımları izleyerek kanalımıza televizyonunuzdan da abone olabilirsiniz. Bu tür gelişmelerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı, Instagram'dan bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, videoların altına yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi Halkapınar'dan sizlere şöyle küçük kesitler halinde video sunmak istedik. Hepinize iyi seyirler, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Ne kadar bunun fiyatı abi? Ne kadar abi klima? Abi bunun fiyatı nedir acaba? Nedir bunun fiyatı? Eski tartılardan baksana. Biraz yorgun bir makine. Ne kadar bunun fiyatı? Bunun fiyatı nedir abi? Fiyatları nasıl abi? Ne kadar bunun fiyatı abi? Ne kadar abi bu sandık? Ne kadar abi bunun fiyatı? Merhaba arkadaşlar, BoossPanda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine Halkapınar Bit Pazarı'ndayız. İçeride çok güzel ürünler gördük. Onların fiyatlarını öğrendik. Arkadaşlar video başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada yorumlarıyla bize destek olan tüm arkadaşlarımıza hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize Allah'a emanet olun. İyi seyirler. Ne diyorlar bunun adına ya? Kaç numara ki bu? Bize olmaz ki lan. Esniyor mu? Oo, bayağı sert bir şeymiş ha. Hayırlı işler abi. Hoş bulduk. Ne kadar bunun fiyatı abi?
O 300 lira.
300 lira bunun fiyatı.
Bedava.
Bedava mı? <laughs> Bedavaymış arkadaşlar. Güzel. Burada bayağı eski bir saat gördüm. Antika saat ama birazcık yorulmuş. Bu ne kadar abi? 400 lira da bunun fiyatı var. Güzel. Hayırlı işler, kolay gelsin. Devam edelim birader. Hüseyin bu. Ha, klima.
Selamun aleyküm, kolay gelsin. Ne kadar abi klima?
Bak buz pazarı şimdi bit pazarı he.
Öyle abi, yapacak bir şey yok.
Sana esnaf işi 3 lira olur, o da sana.
3 lira.
Aynen.
Blue Line demir dökümün kliması. Güzel.
Durumda.
Kaç binlik? 12 binlik ha. 3000 lira diyor. Arka sacı falan yerinde.
Borusu en üstte.
Borusu da üstteymiş.
Kablosu da yanında bağlı abi.
Bak borusu da burada. Güzel.
Vidalarına kadar hepsi orada.
Evet, 3000 lira güzel.
Alacaksın, sadece bağlatacaksın.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar. Sıfır mı? Bakalım. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Kaçlık bu ya? 5000. 5000 onluk.
Benim Hollanda'da yeğenler var, seyrediyor.
Güzel. Kablo. Abi bunun fiyatı nedir? Powerbank. 200 lira. Kablosuz şarjı da var ha. <laughs> Bedava değil. 200 lira işte. <laughs> Kablosuz şarjı da var ha. Güzelmiş. Başka ne var? Bakalım mı? Sıfır ürün bunlar galiba hepsi.
Lamba.
Bu da şey.
Güzel bir lamba.
Arkadaş sıfırcı ya. Ben
Gece lambası. Bakacağım ya. Ha bak böyle bir şey. Böyle bir gece lambası. Şarjlı işte. Güzel. Şu kaçlık? 5000'lik mi o da? O da 5000'likmiş. Güzel. Kulaklıklar falan da var bayağı. Bak. Bu çok ağır ya. Kaç tane kutunun içinde bu ya?
Geçen hafta çektiniz, Hollanda'da yeğenlerim izliyorlar.
Öyle mi? Ne güzel abi. Oğlum bu kaçlık? Bu 50 binlik mi? Zafer bu 50 bin.
50 bin, evet. 50 bin.
Abi bunun fiyatı nedir acaba?
O 600.
600 lira mı? Pazarlık yapılsa kaça alırız? Alır mıyız lan? Alalım mı?
Video harici bakalım.
Bence de. Var zaten. 3 tane var.
Buyur abi.
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Selam abi, hoş geldin. Vatan geminin malları abi. Sıfır malzeme abi.
Sıfır diyor abi. Ne kadar abi bunun fiyatı?
O 250 abi.
250 lira.
Bedava.
Bu saç kurutma mı oluyor ya?
Şekillendirme.
Saç kurutma abi.
Kurutma, şekillendirme.
İyi bir şeymiş ha. 250 lira. İyi.
Bedava abi, bedava.
Doğru söylüyorsun ha. Bedava değil de 250 lira yani.
Ha, bedava abi.
250 25 lira oldu abi. 25 lira değerli.
<laughs> Araba ezmesin Zafer. Bir adım gel.
Koyma içine, koyma içine.
Ha, içine koymuyorsun. Bir de şöyle bir şey var.
Bu da saç maşası mı? Bukle mi yapıyor? Güzel. Hayırlı işler amcam, kolay gelsin. Hayırlı işler.
Eyvallah, hoş geldin.
Hoş bulduk. Buraya kim bakıyor abi?
Buyur abi.
UFO'lar ne kadar?
Ne?
UFO'lar?
UFO'lar 300 lira abi.
300 lira. Bayağı temiz duruyor ha. Güzelmiş. Teşekkür ettim abi, sağ olasın. Kolay gelsin.
Biliyorum biliyorum dayı.
Aa, helikopter balık. <laughs> Uçuyor mu bunlar acaba?
Dayı bu ne? Bir dakika ne diyor? Artık Oğlum ben cebime açması da.
Sıfırları da var.
Kartal bunlar. Almadım onları dayı.
Dur bakayım canım.
Büyük satmıyor satmıyor.
Gençler, gençler ben onları size satamam.
Ne dayı?
Oğlum.
Siviller dolaşıyor, satmıyor.
Uçan balık. Ne kadar abi bunlar?
Dayı ben biliyorum.
200 lira.
200 lira. Gerçekten uçuyor mu acaba ya? Eyvallah canım benim, teşekkür ettim. Sağ olasın kardeşim. Vallahi burada var ya. Çalışıyor mu abi bunlar? Bilgin var mı?
Hiç denemedim. Bunun da kabını yırttılar sağ olun geçen hafta.
Hiç denemedim. He. Şöyle bir bakacağım, çok merak ettim ya. Kumandası var.
Kumandası.
Ha, şu işte kumandası da.
Evet.
Uçan balık. Enteresan.
1250 lira fiyatı var onların.
Allah Allah. Bir tane alıp uçuralım mı?
Al bakalım açık.
Mantıklı. Alıyorum. Aldım. Abi koy, çıkışta alayım.
Tamam.
Parasını peşin verelim ama.
Parasını vermesen de olur ya.
Eyvallah abi. Pazarlık yapmadık ama. Olsun.
Hiç vermesen de olur ya.
Canı sağ olsun abi. Teşekkür ederim.
Neden canı sağ olsun?
Eyvallah. Şöyle.
Bereket versin baba.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Ha. Bu balığı izleyicilerden birine hediye edelim çalışıyorsa.
Abi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Abi seni takip ediyorum ben ya.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim abi. Sağ olun. Teşekkür ederim. Mikrofon lazım mı? Böyle uzaktan çalışıyor. Ferdi Tayfur'dan bir şarkı söyleyeyim mi? Amcam ne kadar bunun fiyatı?
250.
250 lira da bu. Bunu almayalım. Kime hediye edeceğiz ki? Ne soğuk be birader ya.
Bunlar mıknatıs abi.
Ne o abi?
Merhaba gençlik.
Eyvallah abi.
Bunları diyor ya. Şu hard diskleri içinden çıkan mıknatısları yok.
Aa.
Ha. Hard diskleri söküyoruz, içinde mıknatıs.
He. Şunu versen. Kalem tıraş bu lan.
Hemen.
Vay be. Eski kalem tıraşlardan.
Sen kullandın mı?
Kullandım abi, kullanmaz mıyım ya? Böyle sıkıştırıyorum birader. Buradan çalışıyor mu bilmiyorum ama çalışıyordur herhalde. Zaten, evet çalışıyor çalışıyor.
Eskiden okullarda bir tane oluyordu bundan. Öğretmenin masasında gidiyordu çocuk hemen kalem tıraşla kalemini açıyordu.
Aynen aynen yaşa.
Ne kadar amca bunun fiyatı?
200 lira.
200 lira. Arkadaşlar vintage bir ürün ha. Gerçekten güzel. Bence 150'ye alınır bu. Fırın, mini fırın. Bu fırın mı şey mi Zafer? Ne diyorlar onun adına ya? Hani atıyorsun da mikrodalga mı? Mikrodalga. Güzelmiş. Ama bu tezgahta hiç adam başına durmuyor biliyor musun? Bak. Geçen de hatırlıyorsun değil mi? Bir şeye baktık 2 saat sonra sorabildik. Sıfır mı diye bakıyor. Sıfır. Evet. Yok temizlenmiş falan değil. Sıfır ürün. Bunu da soramaz. Ne kadar bu? 800 diyor. Bence 500'e verir biliyor musun? Güzel. Çok güzelmiş. Bak bu da çok diri duruyor ha. Çok temiz duruyor.
Kafaları burada bak.
Çok temiz. Hayırlı işler.
Bunlar kafalar hep burada.
Amcam bu radyoya ne istiyorsun?
Ona 3000 lira.
3000 lira istiyor radyoya. Aha. Bak kıyma makinesi. Ev için.
Bu adamı meşhur et bak. Ahmet. Geç seni meşhur etsin. Koş.
Hayırlı işler.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Etti.
Kenwood marka.
Meşhur olmama gerek yok oğlum.
Bayağı iyi duruyor ya.
Seni ben
Meşhur hepsi.
Abo.
ettim lan.
Dur amca dur. Telif yedirtme bize şimdi. Kırmızı nokta yiyeceğiz ya. Ne kadar bunun? Ne kadar bunun fiyatı abi?
Abi o 1300 lira.
1300 lira. Sağlam çalışır durumda diyor abimiz. 1300 lira. Güzel. Eyvallah abi, hoş bulduk. Şöyle bir barbekü mangal var. Onun fiyatı nedir abi? 3,5 lirada onun fiyatı var. Fritözler güzelmiş. Temiz duruyor. Sıfır mı diye merak ettim. Bir bakalım bakalım sıfır mı? Bu nasıl açılıyor? Böyle direkt açılıyor. Ha sıfır. Evet abi sıfır ürün. Kutusu mutusu zaten her şeyi duruyor. Şuna bakayım, bu sıfır mı? Bu da sıfır. İçinde belgesi melgesi var. Hiç kullanılmamış gibi. Bilmiyorum. Ama güzel. Kim bakıyor ki? 500. 500 lira. Bayağı iyiymiş ha. Abi teşekkür ettim. Arkadaşlar buraya kadar izleyip kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ücretsiz bir şekilde. Arkadaşlar bütün ürünlerin fiyatlarını sorma şansım yok. Çünkü burası gerçekten çok büyük. Haftaya buraya cumartesi geleceğim bir de. Bakalım nasıl şeyler var. Daha değişik şeyler, daha güzel şeyler var diyorlar. Görelim bakalım. Dayı bununla mı çıkacağız balığa?
Aynen.
<laughs> Hayırlı pazarlar.
Şeydeyiz, Halkapınar'da.
Nasılsın dayı?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. Yeni makine mi getirdin?
Onlar yeni.
Ne kadar bu?
Yeni. O 500 lira.
500 lira.
Ekonomi.
Güzel.
Ne marka? Kardez marka.
Kardeşim.
Güzel bir makine.
500 liraydı.
Evet arkadaşlar, gemimizde 500 liraymış. Güzel. Kamışlar filan. Bundan sonra pazar günleri buradasın.
Bundan sonra pazar günleri buradayız. Senden gelene kampanyamız var.
Eyvallah dayı. Teşekkür ederim. Hayırlı pazarlar.
Onu belirt yani.
Evet arkadaşlar, burada bizden gelene kampanya var. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne kadar o radyo? Ha, o.
500.
500 lira. Güzel ama sesi de güzel galiba. Ne biçim flaş yakıyor şu be?
Kamp lambası onlar.
Kamp lambası. Şöyle ip kesme bilmem nesi. Her şeyi var bak. Burada tornavida mornavida da oluyor.
Çakması, çakma.
Böyle denize düştün yanıp sönüyor bu böyle. Su da geçirmiyor değil mi bu?
Geçemiyor.
Aynen, güzel bir şeymiş. Ne kadar bu?
400.
Bu da 400 lira. Güzel. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Çok güzel şeyler var. Şöyle güzel şeyler var arkadaşlar.
Onlar 120 lira. Beğenmedin mi dök paran al git. O kadar garantili.
Şunun kokusuna bakabilir miyim?
Tabii.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Şey temizleyici. Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi şu radyonun fiyatını sorabilir miyim?
Radyonun fiyatı 4000 lira olur abi.
Üstündeki abi.
Üstteki de 3000 lira olur.
Bir de yanındakini sorayım.
Bir de yanındaki 1500 lira.
1500 lira da yanındaki. Çok güzel duruyor, nostaljik duruyor. Güzel. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Şöyle filler var. Bak bu tezgah bana yabancı gelmiyor. Ama amcayı tanıyamadım. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Hoş geldin dayı.
Abi şu gaz lambası değil mi bu?
Gaz lambası.
Ne kadar onun fiyatı abi?
1000 lira.
1000 lira. Güzel bir şey duruyor. Enteresan bir şey ya. Değişikmiş.
Çok güzel bak.
Evet. Onun içi ayrı dışı ayrı değil mi?
Bir şey yok. Tabii.
Aynen.
Biri bugün aldım ya. Bugün geldim.
Aynen. Çok güzelmiş. Hayırlı pazarlar abi, kolay gelsin. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin abi. Abi şu televizyon radyo değil mi o? Televizyon, radyo, teyip. Var var, kaset çalarını görüyorum ben buradan. Ben aynısını bunun Manisa'da gördüm. Ne kadar abi onun fiyatı? 500'e vereceksin onu. Fiyatı çok güzel biliyor musun? Çalışır durumda mı, var mı bilgin? Allah Allah. Vallahi çok iyiymiş ya. Fiyat olarak çok güzel. 500 lira çok iyi. Hayırlı pazarlar abi, kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Spiral ne kadar abi?
1500 abi.
1500 lira büyük spiral. Şöyle küçüğü ne kadar abi?
Şu.
O 800 lira.
800 lira da bu. Aa, gayet de güzelmiş ha. Fiyatı da iyi. Temiz de duruyor. Sıfır mı abi bu? Ha, sıfır ürün arkadaşlar. Vallahi güzelmiş. Abi de bak burada şarjlı set var. Canavar, tork, hilti. Bu set ne kadar abi? 3,5 lira set. Güzel. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin abi. Eyvallah. Evet. Ben bunu nereden hatırlıyorum bu tezgahı ya? Şöyle çok güzel bir gül sandığı var. Kahve makinesi var. Ses sistemleri var. Çok güzel şeyler var. Yine bakalım bakalım biraz daha. Korlu ütüler, gemiler. Selamun aleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Nasılsın abi?
İyiyim, sağ olun.
Abi şu küpeliği sorabilir miyim?
Bu mu?
Evet abi.
1200.
1200 lira küpeli.
Evet, bu da 1200.
O da 1200 lira. İbrik ne kadar abi?
Bu da 1200.
Bu da 1200.
Bu 1500.
1500. Gaz lambası
800. 1700.
1700. Şamdanı da sorayım abi. Beşli şamdan. 500 lira. Güzel. Bu ne ya?
Rus malı vodka.
Aa, Rus malı. Gümüş bakır. Bakır. Güzel. Çok güzelmiş.
Selam.
Hayırlı pazarlar abim, kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sağlam mıdır bu?
O sağlam abi.
Nedir bunun fiyatı?
O 200.
200 lira. Sağlam diyor arkadaşlar. Kafes ne kadar?
Kafes 50'yi vereceğiz.
50 lira kafes. Güzel. 2+1 var bir tane de. 2+1 ne kadar? 120 lira da o. Güzelmiş. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Yine kafesler var, bavullar var, valizler var, fırın. Güzel bir sürü şey var. Burada bakın taklavatlar falan var, aletler var. Birçok şey var. Hayırlı işler, kolay gelsin. Düdüklüler ne kadar abi?
Ben de abi. 600 lira.
Evet. Ne yapacaksın abi?
600 lira.
600 lira. <laughs> Eyvallah abi. Güzelmiş. Kahve makinesi ne kadar abi sağdaki?
Sağdaki 400 lira.
400 lira. Güzel. Birçok şey var ya. İyiymiş senin tezgahta. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Sağ olun Allah.
Abiler hayırlı günler. Hayırlı işler abi.
Sağ ol ustam.
Patenler ne kadar?
Öyle 200 oluyor abi.
200 lira patenler. Eyvallah abi. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin abi.
Abi bizi de çek abi.
Evet.
BoossPanda değil mi abi?
Evet.
Merhaba abi.
Merhaba. Merhaba canım. <laughs> Yiğit dürbün var, sordun mu? Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Nasılsınız abiler?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
İyidir abi şükür.
Hangi kanal yayın orada?
YouTube BoossPanda abi.
Ha?
YouTube BoossPanda. Bu dürbünün fiyatı nedir abi?
Dürbün fiyat sana bir arızası var ama onu ben 1000 liraya aldım, onu sana 700 lira.
1000 lira diyor abi, 700 lira verecekmiş. Güzelmiş bak. Şu radyo da çok güzelmiş. O ne kadar?
500.
O da 500 lira. Güzel. Abim çok teşekkür ederim. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Şu Philips. Almancıların radyolarından değil mi bu ya? Vallahi. Aynen onlardan ha bak. Şu da ondan. Şu elde gezdirdikleri de şu. Güzel şeyler var.
Olsun abi be. Senin canın sağ olsun.
Evet arkadaşlar. 80 liralık malzemeler buraya da geldi.
Hoş geldin.
Seç beğen al 80 lira diyorsun.
Al götür 80 lira.
Al götür 80 lira.
Enflasyona karşı mücadeledeyiz. Ver abi.
Bilmiyorum ki birader, işte çekiyoruz, video çekiyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Güzelmiş bak ha.
Tabii ki.
Şöyle. Güzel. Kapşonlular var, kapşonsuzlar var. Altlı üstlü. Hepsi sıfır ürün.
Aynen.
Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Sağ olasın. Sana da teşekkür ederim.
Eyvallah.
Artık pazar günleri, cumartesi günleri Halkapınar'dayız.
Cumartesi de geleceğim buraya. Eyvallah.
Çekeyim mi video?
Çekeceğiz, çekeceğiz. Burayı da çekeceğiz. Şurada, dur bakayım. Şurada bir kaset çalar gördüm. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Bunun fiyatı nedir abi? Bu 1000 lira.
1000 lira abi.
Bayağı güzel. JVC'nin arkadaşlar. Güzel. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.